Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Drive Club oyununun video serisinin ikinci videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Drive. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Drive Club oyununun ikinci videosunu çekiyoruz. Bu videomuzda arkadaşlar nelerden bahsedeceğiz? Biliyorsunuz en son ayarları ve oyunun temaları ile ilgili ayarlardan bahsetmiştik. Araçları tanıtmıştık. Şöyle üzerinden geçmiştik. Araçların genel özelliklerini anlatmıştık. Evet arkadaşlar, şu anda araçlar bölümünden bahsetmek istediğim bir olay daha var. Şu an gördüğünüz Mercedes Benz AMG aracı arkadaşlar. Bu bizim seçebildiğimiz şu an ilk seviyedeki araçlardan birisi. İlk seviyede Mini Cooper ve bu Mercedes seçebiliyorsunuz. Arkadaşlar renk seçeneğini şöyle aracın üstüne geldiğiniz zaman, buradan bahsetmiştik zaten. Aracın üstüne X'le geldiğiniz zaman böyle bir renk seçeneği seçebiliyorsunuz. Bunlar bedava renk seçenekleri, üzerinde bir numara yazıyor ve böyle arkadaşlar farklı tonlarda renk seçenekleri var. Yalnız siz bu aracı kendi kafanıza göre boyamak istiyorsanız arkadaşlar, yani bu aracım lacivert olsun, siyah olsun ya da üzerinde Türk bayrağı olsun gibi şeyler yapmak istiyorsanız internete bağlanmanız gerekiyor ve ondan sonra boyama bölümüne girmeniz gerekiyor. Arkadaşlar şimdi asıl videomuzun içeriği olan profil bölümünden ve sür bölümünden bahsedelim. Arkadaşlar profile girdiğinizde burada seviyenizi görürsünüz. Sürüş seviyesi 1 diyor şu anda ve TP kazanmamız gerekiyor. Şu anki TP'miz 5000'lerde. Bunu 30.000 yaptığımızda biz yıldız alacağız ve artık user 1 yazan bölüm sürücü seviyemiz 2 olacak arkadaşlar. 2 olduğu zaman ne olacak? Yeni hani 2 de hepsi, bütün dediklerim olmayabilir ama seviye atladığınız zaman ne olacak onu anlatayım arkadaşlar. Öncelikle etkinlik açacaksınız. Yarış pistlerini açacaksınız. Yeni yollar keşfedeceksiniz. Onun dışında arkadaşlar yeni görevler gelecek. En önemlisi yeni araçlar açacaksınız. Bu oyunda farklı araçlarla oynamak tabii ki de en iyi olay arkadaşlar. Ve seviye açtığınız zaman araçlarınızı kendiniz istediğiniz gibi yapılandırabilirsiniz. Araçları modifiye edebilirsiniz. Motorlarını güçlendirebilirsiniz. Bunlar sizin seviye açmanıza bağlı arkadaşlar. Burada arkadaşlar istatistikler var. Ödüller var.
Şöyle girdiğimiz zaman puan tablosu arkadaşlar, internet üzerinde oynadığınız zaman burada bir puan tablonuz olacak. Yani tıpkı böyle bir Şampiyonlar Ligi maçı oynar gibi düşünün. Mesela Mercedes Benz veya arkadaşlar Formula 1'i izlersiniz, yani oradaki puan tablosuyla aynı bu anlattığım olay. Burada aracınız ve sürücünün isimlerinin olduğu puan tablosu olacak. En iyileri burada gösterecek. Burada gene arkadaşlar yarış türlerine göre onur ödülleri var. Burada sizin kendi istatistikleriniz var arkadaşlar. Onun dışında daha fazla bölümüne girdiğiniz zaman burada karakterinizi değiştirebiliyorsunuz. Bakın şu anda bizim karakterimiz böyle bir arkadaş. Biz bunu arkadaşlar böyle sinirli, siyahi, Asyalı, yuvarlak kafalı, sarı saçlı, böyle birçok olmasa da 8 seçenekten birini seçebiliyorsunuz. Online oynuyorsanız buradaki tabii ki seçenekler daha da artacak arkadaşlar. Onun dışında kıyafet bölümünü değiştirebiliyorsunuz. Yelek, gömlek, tişört gibi böyle farklı tişörtler, kazaklar giydirebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki erkek olması gerekmiyor. Bunu kadın da yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde kadında da saç ve ten renklerini, göz şekillerini dünyadaki tüm popülasyona göre ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde kıyafetlerini de ayarlayabiliyorsunuz. Buradaki olay bu arkadaşlar. Şimdi biz ne yapmıştık? En son yaptığımızı şöyle bir tekrardan seçelim. Şu bayağı bir gerçekçi duruyor ya, bu olsun. Tabii bundan sonra kaydetmeniz gerekiyor arkadaşlar. Girdiğinizde aynı kişi çıksın. Şimdi asıl önemli olan bölüme geldik. Sür bölümüne geldik arkadaşlar. Burada böyle 3 tane seçeneğimiz var. Tur dediğinizde bir oyuna girersiniz. Online olmasına gerek yok. Burada oynarsınız arkadaşlar. Drive Club yarışçılarıyla oynarsınız. Yani bilgisayara karşı oynadığınız bir maç oyunu gibi düşünün. Burada yıldız kazanırsınız arkadaşlar. Yıldızları topladığınız zaman görev tamamlanır. Görev tamamlanınca seviye alırsınız. Burada arkadaşlar tek oyuncu özelliği arkadaşlar. Burada tekli etkinlikler yapabiliyorsunuz. Onun dışında bir de multiplayer var. İnternete bağlanıyorsunuz ve çevrim içi olduğunuz zaman bunu yapabiliyorsunuz zaten. Diğer çevrim içi yarışçılarla yarışıyorsunuz. Bunlar gruplara dahil olabiliyorsunuz veya kendi kurduğunuz arkadaş çevresinde de bunu yapabiliyorsunuz. Tur bölümüne gelelim arkadaşlar. Şimdi tur bölümüne girdiğinizde bu şekilde Görev tarzı arkadaşlar yarışlar var. Bunlar checkpoint olabilir. Davetler olabilir arkadaşlar. Bakın dağ yarışı diyor burada. Hindistan Kupası var. Volkswagen kapışması var arkadaşlar. Bakın seviye açtıkça yenileri çıkacaktır. Bakın burada mesela Alman spor serisi, yani sadece Alman araçları burada. Audi, BMW, Mercedes, Ford gibi araçlarla yarışabiliyorsunuz. Yani böyle farklı turnuvalara girebiliyorsunuz. Bunun dışında tekli etkinliğe girdiğiniz zaman arkadaşlar, yani evde canınız sıkıldığı zaman burada yarışlar yapabiliyorsunuz. Hem de puan topluyorsunuz. Yarış, zamana karşı yarış ve drift var. Arkadaşlar şimdi drift bölümü için ilk videomu izleyin. Orada bazı araçlardan bahsettim. Yani drift'te özel araçlar var. Her araba drift bölümünde performans gösteremez. Her araba o yola çıkabiliyor ama yarışı sonuncu da bitirebilirsiniz. Birinci de bitirebilirsiniz. Yani bunun için iyi bir araba almanız lazım ki birinci bitirin arkadaşlar. Burada drift bölümünü özellikle işleyeceğimiz bir video yapacağız. Zamana karşı yarış dediğimiz olayda arkadaşlar bir size bir time veriyor. O süre içinde ne yapıyorsunuz? Belirlenen görevleri yapıyorsunuz. Zamana karşı ya checkpoint topluyorsunuz ya yarış içindeki yarışçılarla yarışıyorsunuz ya da belli bir böyle karma yollar veriyor. Zaman içinde yolu tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Bir de normal yarış bölümü var. Bakın burası en basiti. Mesela burada arkadaşlar ülke seçiyorsunuz. Kanada olsun. Kanada mesela Kuzey Amerika'da arkadaşlar. Şili, Güney Amerika, Hindistan, Asya, Avrupa, Norveç diye böyle arkadaşlar ülkeler var. İskoçya falan var. Ne yapıyorsunuz? Burada mesela diyelim ki Şili'de yarışmak istiyorum. Haritam Şili olsun diyorsunuz. Arkadaşlar burada yine Şili içinde bakın hepsini Putre Şili, Tapaka Şili, bakın böyle Lake Şili diye arkadaşlar Salar diye böyle farklı farklı modlar ve haritalar çıkıyor. Burada da gene seçimini yapıyorsunuz. Mesela ben bunu seçtim. Şimdi arkadaşlar yarışa başlamadan önce oyna dediğinizde direkt artık yarışa girersiniz. Ama etkinlik ayarları dediğiniz zaman ilk videoda detaylı bir şekilde anlattığım ayarları burada tekrardan oyuna girerken ayar yapabiliyorsunuz. Bu ayarların oradaki ayarlardan farkı ne arkadaşlar? Bunlar oyun içi ayarlar. Yani anlık ayarlar arkadaşlar. Şu an ben bu yarışta bu ayarları yapacağım. Bir sonraki yarışta bu ayarları tekrardan değiştireceğiz arkadaşlar. Yani anlık ayar olduğu için bu yarışı alakadar eder. Mesela tur sayısını arkadaşlar. Bir tur yapabilirsiniz. Rastgele yaparsanız oyun kendi belirler. Ya da uzun oynamak istiyorum, zamanım bol diyorsanız 25 tur. Arkadaşlar mesela ben burayı 2 tur yaptım. Rakibim yani oyun içindeki araç sayısı 3 olsun.
Benle beraber 4 oluyor arkadaşlar. Bunlar rakip sayısı. Rakiplerim arkadaşlar, diyelim ki ben iyi oynayamıyorum. Hani şöyle gaza az bassınlar, acemi olsun diyorsanız. Onun dışında günün saatini belirliyorsunuz. Yani gündüz oynansın, gece oynansın, öğlen oynansın. Mesela saat 15'te oynansın. Öğle vakti oynayalım. Hava mesela arkadaşlar bakın bir sürü çeşit var. Fırtınalı var, açık var, bulutlu var. Fırtınalı güzel. Zaman da arkadaşlar hızlı geçmesin. Yani yağmur hızlanmasın, saat uçmasın diyorsanız böyle x'i az tutun arkadaşlar. X1 yaptım ben zaman geçişini. Gerçekçi olması açısından. Seyirci olsun mu olmasın mı, çok mu seyirci olsun, etrafta çok mu cıvıltı olsun, onun ayarını yapıyorsunuz. Bir de arkadaşlar burada da karşılaşmalar diye bir bölüm var. Burayı da şöyle kapalı tuttuk. Çünkü şu an online oynamıyoruz, yani gerek yok. Onun dışında yan tarafta zaten yaptığınız ayarları tekrardan görebiliyorsunuz. Değiştirebilirsiniz. Oynaya bastığınız zaman araç seçimi gelir. Arkadaşlar ilk videoda biz bunları anlattık. Seviye açmadan bu araçları açamazsınız. Yalnız iki tane araç veriyor oyun size. Birincisi bu Mini Cooper. Birisi de Mercedes. Şimdi ben Mercedes seçtim arkadaşlar. Fabrika rengi beyaz. Siz buna renk belirleyebiliyorsunuz. Yalnız internet ağına bağlı olmanız gerekiyor. Yani bu arabayı buradan kırmızı da yapabilirdiniz. Siyah da yapabilirdiniz. Özel renkler de yapabilirsiniz. Damalı seçenekler vardı. Veya buradakilerden birini seçmek zorundasınız. Biz aracın orijinalini bozmayalım. Şöyle seçelim. Bakın arkadaşlar. Gerçekçiliğe bir bakalım. Şimdi bu videoyu bir izliyoruz. Aracımızı aldık arkadaşlar. Ve şimdi kaydı yapıyoruz. Yarışacağımız pist burası arkadaşlar. Virajlı. Çok uzun değil. 2 tur yapacağız zaten. Yolun uzunluğu da fazla uzun değil arkadaşlar. Biraz karma karışık gibi duruyor. Şöyle biraz arkadaşlar görsel efektlere bakalım bir. Bu arada balonlar atıyorlar. Alkış sesleri var. Bayrak sallayanlar var. Çevreyi gösteriyor arkadaşlar. Hava fırtınalı. Yağmur her an yağabilir. Şimdi biz X'e bastık. Burayı geçmek için X'e basıyorsunuz. Tuş özelliklerini arkadaşlar ilk videomda anlattım. Araç vitesli, vites olayını ilk videomda anlattım. Detaylı ayarları ilk videomu izleyerek öğreneceksiniz arkadaşlar.
Bakın böyle yoldan çıktığınız zaman aracın üstüne taş, kum veya sulu parkur da olabilir. Su falan geldiği zaman arkadaşlar bunu hissediyorsunuz. Araç kaza yapabiliyor. Onu da belirtmiş olalım. Bir yerlerini kırıp dökebiliyorsunuz. Yarış videolarım arkadaşlar farklı oyun modlarımız ve oyunlarımız kanalımızda mevcut. Bunun için diğer oyun videolarımızı da izleyin. Yani sadece Drive Club oyunu değil. Evet, vitesi de buradan ayarlıyoruz. Bu arada arkadaşlar yolu bilmiyorum yani inşallah doğru gidiyoruzdur. Çünkü rakipler ortada yok şu an. Evet, galiba doğru gidiyoruz. Yolu çözdük ama insanları kaybettik. Bu arada oyunun zorluğunu buradan anlayabilirsiniz. Yani en dandik seviyede oynuyoruz. Rakipler ortada yok. Tabii ki aracınız da önemli arkadaşlar. Bir de böyle vites 7'de gitmeyin sürekli. Araba sonra hızlanmıyor. Arada bir 4'e falan takın. Oyunu sesli oynayın. Şu an ben size oyunu rehber ettiğim için arkadaşlar ses açmadım. Ama sesli oynayın ki oyundan zevk alın. Evet, dördüncü olduk zaten. Kaza yapmadan arabayı götürek bari. Bu arada arkadaşlar şu en sona gelmeden önce zaten yarış bitti ama. Şimdi kameradan biraz bahsedeceğim. Arkadaşlar oyun gerçekten çok gerçekçi. Bakın arabayı böyle açı açı görebiliyorsunuz. Onun dışında kameralarımız arkadaşlar çeşitli noktalardan bakın böyle falan da sürebiliyorsunuz. Kameraları görüyorsunuz. Vitesi şöyle boşa alalım. Dikiz aynasından gene takip edebilirsiniz. Arkayı da şöyle görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın vites şu anda şöyle geriye aldım. Şöyle aracı park edebilirsiniz mesela. Toz dumanı hissediyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar bir de el freni özelliği var. Adamlar tur bindirdi bize ya. Ben yarışı bitti sanıyordum. Evet, şu anda bitti. Bu şekilde arkadaşlar. Yani en son böyle kendinizi tekrardan replay olarak izleyebiliyorsunuz. Bakın bu şekilde yarışmışız.
2.58 ile gelmişiz. Birinci 1.57 ile gelmiş. Bir 20 saniye size anlattım desem ortalama 2.30'da falan gelmişiz arkadaşlar. Bu şekilde yarışıyorsunuz. Bakın şu anda puan aldık. Dandik bir seviye yapsak bile yine puan aldık. Muhtemelen puanı bize çarpmadığımız için, adam gibi sürdüğümüz için verdi arkadaşlar. Yeniden başlat derseniz o seviyeyi iptal eder, puanınızı geri alır ve size bir şans daha verir. Devam derseniz arkadaşlar kaldığınız yerden devam edersiniz. Kapışma oluştur derseniz burası online arkadaşlar. Bu etkinliğe yeni kişiler davet edersiniz. Zamana karşı olayda arkadaşlar geliyorsunuz. Gene haritayı seçiyorsunuz ve belli bir noktayla, mesela İskoçya diyelim. Burada arkadaşlar yani zamana karşı oyun yapıyor size. Tabii bunun ayarlarını siz kendiniz belirlemeniz daha iyi olur. Buradan gene ayarlarını seçiyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra zamana karşı bir oyun oynuyorsunuz. Size belli görevler veriyor. Şöyle kısa bir bakalım arkadaşlar. Bu sefer de mini diyelim. Bunun orijinal rengi neymiş? Yok ya, bu sefer bunu da şöyle yapalım. Bir de böyle farklı gidelim. Bakın buradan başladık arkadaşlar. Olamaz. Sağdaymış. Hiç sevmem sağdaki direksiyonu. Sanki İngiltere'de süreceğiz. Burada da arkadaşlar zamana karşı oyun oynuyorsunuz. Gene böyle bir tanıtım videosu var arkadaşlar. Pisti gösteriyor, seyircileri gösteriyor. Bu bölümü atlıyorum. Bakın arkadaşlar şu an hızlı bir şekilde oyunu size başlattı. Sizden istediği görevleri yapmanız gerekiyor. Bir kere hız ilk istediği şey. Yani arabayı çarpsan da diyor. Burada diyor hemen geleceksin kardeşim diyor. Bakın arkadaşlar bu aracın manevrası çok kötü. Bunun için ne yapıyoruz? Manevrası iyi olan araçları almamız lazım ama ilk başta bunlar çıkıyor maalesef. Yani çok hızlı yapmazsanız dönüyor arkadaşlar. Bu arada manzara güzelmiş. Sağ taraf yeşillik, sol taraf deniz veya okyanus. Abo, balon attılar üstüne. Evet, yani araç zor dönüyor arkadaşlar. Öyle bir sıkıntısı var. Çizdik arabayı. Artık vura vura da olsa gideceksiniz. Çünkü bir zaman verdi bize. Bu arada vites atmayı unutmayın. Böyle çiçekleri falan ezmeyin arkadaşlar. Doğayı sevin. Şu anda 145'te gidiyor. Aracımız ortalama 250 falan gidiyor galiba. Bir Renault Megane tarzı. 6 vites. Mesela az önceki Mercedes Amg arkadaşlar 7 vitesti. Onu söylemeyi unuttum. Evet, böyle çevre güzel arkadaşlar. Of, hep buraya çarpıyoruz bu arada, fark ettiniz mi? Buraya gelince araba dönmüyor ya. Ama puan aldık bu arada, onu söyleyeyim. Pistten çıkış puanı aldık. Uzun süre çarpmama puanı aldık. Onu da niye verdi bilmiyorum.
Hep böyle düz olsa yol bayağı bir giderim. Arkadaşlar bu arada fren lambaları falan bayağı bir orijinal oyunun. Yani efektleri arkadaşlar çok güzel. Oyun görsel açıdan modları olsun muhteşem arkadaşlar. O konuda bir sıkıntı yok. Evet, şu an turu tamamladık mı? Hayır. Bir tur daha var galiba. Evet, o hayalet araç olayı bu arkadaşlar. Ondan bahsetmiştik. Ya bu arada gene girdik ya. Bakın arkadaşlar. Araç bu hale döndü. Aracı çarptığınız zaman yeniden başlatıyor. Bak şu an sıfırladı aracı. Pardon, sıfırlamamış. Biz soldan vurduğumuz için artık çözemedim olayı. Kazalar falan gerçekçi. Camlar patlıyor, silecek kırılıyor, ayna düşüyor. Lastik patlıyor arkadaşlar. Arka stop lambaları gidiyor. Yani lastik patlıyor dedim. Böyle lastik patlamıyor ama bir kırılma yaşanıyor arkadaşlar. Bu arada araba çok bağırdığı zaman vitesi kesin atın. Bu sefer de performansı düşüyor. Böyle bir durum arkadaşlar. El freni çekiyorum ve durmaya çalışıyorum. Onun dışında gazla freni aynı anda basarsanız araba kafayı yer arkadaşlar. Geri vites lambası da bu şekilde yanıyor. Bakın böyle çimi bile kesmek için kullanılan bir araç türü arkadaşlar. Mini Cooper. Evet. Bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Üçüncü videomuzda online yarışlar yapacağız. Ve anlatmak istediğim birkaç mod var. Şöyle okyanus izlerken bu videomuzun sonuna geldik. Konuşmasını yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.